Herkese merhaba arkadaşlar. LPS MACARONS TV kanalına hoş geldiniz. Ben LPS MACARONS TV'den Ceo. Aslında bazen bana Bambi de diyorlar. Siz Bambi de diyebilirsiniz. Pek fark etmez. Bugün bizim yeni minişlerimiz var. Çok tatlılar. Söylemiş olayım ki ikisi de sınırlı sayıda arkadaşlar. Aslında hangisini ilk önce açsam karar veremedim. Bu yüzden o piti piti yapmaya karar verdim. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik. İlk olarak bu tatlı tavşanı açacakmışız. Hadi açalım o zaman. Bunu kenara alıyorum. Evet, biraz bu tavşan hakkında konuşalım. Üçüncü serilerin olduğu yer Pets in the City. Bizim minişimiz spor yapmayı çok seviyormuş. Adı da Ritzy Speed. Tabii siz istediğinizi koyabilirsiniz adını. Bunu üreten Hasbro. Ve bu serinin adı Sweetheart Pet. Numarası da 203. Yanında bir kaykayı çıkıyor. Hadi açalım artık. Sınırlı sayıdaki minişimizi. Ha, bu arada 3. serilerin logosu burada. Kataloğu da çıkıyor. Oley. Bu sefer gerçekten açalım. Yine <laughs> açamadım. Buraya tanıtmam lazım. İşte buradaki de diğerleri. Ben de şu köpeği de aldım ben. Bu köpeği de çok sevdim. Buradakiler de ben gittiğimde bu da vardı, bu da vardı. Şu da vardı ama bu yoktu. Zaten bu olsaydı onu almazdım. Hadi açalım. Evet, açıyoruz. Kamera bile heyecanlı. Çık çık. İlk olarak kaykayımız çıktı. Ve kataloğumuz. Neden gelmiyorsun Ritzy'cim? Bizimle derdin ne acaba? Aslında bizimle derdi yokmuş. Bu lastiğin bizimle derdi varmış. Açık. <laughs> Açılma videolarında illa beni rezil ediyorlar. Ve işte karşınızda mini setimiz. Bu setin yanından ilk olarak bir kaykay çıkıyor. Bunu minişimize bastırabiliriz. Yani oturtabiliriz. Minişimizin deliği var mı? Evet, en başta var ve en başa böyle getirip onu oturtturabilirsiniz. Yani bu şekilde. Yeho!
Minişimiz pembe renkli. Gözleri mavi renk. Kafasının ortasında bir kalp var ama değişik bir kalp. Çirkin olmuş biraz. Tavşanımızın tatlı mı tatlı dişi var. Simli bir bandana. Pon pon bir kuyruk. Bu minişi artık kanalımda mutlaka göreceksiniz.
Kataloğu da bu şekilde. Burada çok tatlı minişler var. Benim minişim kalp içine alınmış.
Artık bu minişi açalım. Yine serinin adı Pets in the City. Minişimizin adı Cherry Bow Wow. Pek belli olmuyor. <laughs> Kataloğu yanından çıkıyor. Ve yine Sweetheart Pet ve numarası da 174. İşte logosu. Minişimizin yanından kurdelesi çıkıyor. Ve Hasbro. Arkası da aynı şekilde. Ve sanırım bu minişimiz bizim böyle parıltıyı seven biri. Bakın burada adı var. Adı değil, normali var. Hadi açalım. Yuhu, bunu aldığım için arkadaşlar ben çok fazla mutlu olmuştum. Çünkü ben bu minişi çok istiyordum. İlk gördüğümden beri. Çünkü katalogda görmüştüm önceki minişi aldığımda. Bir miniş daha aldım ben. Tabii onun videosunu çekmemiştim. <laughs> Yine mi ilk eşyası düştü ya?
Evet, yine biraz uğraşmamız gerek.
Aa, kolay oldu çıkması. Çok tatlı bir miniş. Setimiz böyle yan yana geliyor. Bu bir köpek miniş. Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Az önce tanıttığım miniş bir neydi? Tavşan miniş, evet. Lastiğini çıkarmayı unutmuşuz. Ben de şimdi çıkardım. Minişimiz simli bir miniş. Gözleri mavi. Yine burada çirkin bir kalp var. Bu seferki dişi yok, dili var. <laughs> Dil çıkarmış. Yanından çıkan şey de bir kurdele. Hadi takalım bunu. Çok artist oldu. Havalı. Yalnız şuna bakar mısınız? Sanki elini öptürecekmiş gibi duruyor. Elimi öpeyim bakayım. Ama gerçekten çok tatlı bir miniş ve LPS Your World'ü de var. Zaten kartı tanıttığım için yani hani kataloğu tekrar tanıtmanın mantığı yok bence.
Burada bizim minişimiz var. Yine kalp içinde.
<laughs> Çok çok fazla tatlılar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu minişler artık LPS MACARONS TV kanallarındalar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. LPS MACARONS TV kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.